Merhaba arkadaşlar, yeni telgraf çiçekleri aldım. Bu telgraf çiçeklerin birçok çeşidi var aslında. Bendeki pembe yapraklı olandı. Hatta bir pazar videomda paylaşmıştım. Minicik almıştım. Şu an kocaman oldu. Dönem dönem zaten gösteriyorum. Telgraflara bakabilecek ortamım olduğu için yeniden aldım ama bu türlerde çok hoşuma gitti. Dediğim gibi minyatürleri var. Minik olanları, pijamalı olanları, klasikleri. Fakat bu verigate yapraklı olanlar bir tık daha hassas. Hani bu kara sevda dediğimiz mor telgraf ve pijamalı çizgili telgraf dediğimiz telgraf çiçekleri, klasik olanlar daha farklı. Onlar daha dayanıklı ama bunların bir tık bakımları daha farklı. Şimdi detaylı anlatacağım. Hem seradan geldi, yeni aldım. Hatta Denizli gezimden sonra paylaşmıştım. O videoyu da yorumların başına koyayım. Seradan gelen tüm çiçeklerimin biliyorsunuz hepsinin saksısını değiştiriyorum. Çünkü bit, mantar her şey olabiliyor. Şöyle. Aslında telgraf çiçekleriyle ilgili hep diyordum terasta yerim yok. Yani teras çok sıcak, çok güneşli olduğu için uygun değil ortamım diyordum. Fakat atölyeye taşındıktan sonra oranın balkonu sabah saat 2,5-3 saat güneş alıyor. Hakikaten çok uygun ve bu yüzden de telgraf büyütmeye karar vermiştim. Bir tane alarak denemiştim kendimi. Daha sonra bütün türleri alacağımı da söylemiştim. Çok seviyorum telgraf çiçeklerini ama klasik türlerini almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü onlar bir metrelik bir balkonda her yeri kaplayabilir. Onlar çok hızlı büyüyor. Fakat bunlar öyle değil. Bunlar da hızlı büyüyor ama hani o kadar değil diyelim. Kökleri çok dolmuş. Şöyle budama yapacağım zaten. Her aldığınız çiçeği ister telgraf olsun ister sukulent ne olursa olsun hepsini mutlaka bu torflardan arındırın, üretim torflarından. Şöyle bir kök budaması yapıyorum. Şu şekilde. Çok da tatlı kızım, çok güzel. Telgrafları çok seviyorum ama klasikler her yeri kaplıyor. O yüzden çok düşünmüyorum o klasikleri. Sadece böyle çok beğendiğim pembe yapraklı ya da çizgili olan türleri büyütmek istiyorum. İyice temizliyorum. Kökteki otları, kurumuş yaprakları alıyorum. Pembe telgrafı onu denemek için almıştım zaten. Nasıl büyüteceğim, büyüyecek mi diye. Çok da güzel büyüyor. Aşırı sıcaklarından etkilense de. Bunlar arkadaşlar konumu şöyle olacak. Küçük balkonum benim sabah 2,5-3 saat çok güzel güneş alıyor. Ama böyle direkt tepelerine değil. Yani direkt böyle tepelerine tepelerine bir güneş değil. Aydınlık ortamda hep öğleden sonraya kadar bile aydınlık ortamda duracaklar. Çünkü direkt güneş sevmiyorlar. Yakıcı güneş sevmiyorlar. Bakın klasikler tüm gün güneşte bile olabiliyor. Onlar güneş seviyor ama bunlar öyle değil.
Yine budama yapıyorum. Kökte şu kısmı beğenmedim çünkü. Bu şekilde ölü yaprakları aldım. Çok tatlı. Bakın dipten yavrulayarak çoğalmış. Şurada mesela ayırdığım gibi çok güzel yavrulamış. Telgraflar dipten kendisi çoğalıyor. Dallarını keserek şöyle dallarının bakın mesela dallarının arasından yavruluyor. Siz bu dalı keserseniz yine buradan yavrulayacak veya bu yavru büyüyecek. Telgraf çiçeğinin dalını kestim. Pembe telgrafımın. Kuru toprağa diktim. 15-20 gün sonra su verdim. Hemen köklenme başladı. Suda da denedim. Suda da çok güzel kökleniyor. İster suda köklendirin. 20-25 gün sürmüştü ama iklime göre değişebilir. Yani bu bir haftada da köklenebilir ilkbahar dönemi. Ama kış dönemi 15-20 günde de köklenebilir. Şu saksılarım vardı atölyede. Bunlar güzel ama alt tabaklarını çıkardım arkadaşlar. Bunlar çünkü komple kapatıyor. Delikler çok büyük. Benim için çok ideal ama bunlar komple kapatıyor. Gerekirse hani iç mekanı alırken alırsınız. Fakat hava almasını engelliyor. Bu yüzden ben tabakları çıkarıyorum ve böyle kullanıyorum. Tabak sevmiyorum daha doğrusu. Çünkü çok o tabaklarla eğer havasız kalırsa, su tahliye olmazsa nem ve bakteri yapar aşırı su. Bu da sukulentlerimizin kök çürümesine neden olabilir. Telgraf da bir sukulent ailesinden zaten geçirgen toprağı çok seviyor. Toprağım normal. Sukulent ve kaktüsler için kullandığım geçirgen toprak. İçinde her şey var. Toprağınız geçirgen olsun. Klasikler bahçe toprağında, hatta bahçelerde burada çok güzel büyüyor. Hatta size bir tane video çekeceğim bir bahçeden. Çok güzel büyüyor ama bunlar biraz daha dediğim gibi bir tık daha hassas. Bunları biraz daha önemsemek gerekiyor. Diğer telgrafların da bakımı aynı ama dediğim gibi onlar da sabah güneşi böyle aydınlık ortam seviyor. Direkt güneş sevmiyor. Ama dediğim gibi onlar çok hızlı büyüyor. Arsız her toprakta her şartta yaşarken bunlar o şekilde değil. Daha hassaslar. Yine gözlemleyeceğiz beraber. Ortamlarını, her şeyini zaten gösteriyorum. Küçük balkon turunda görebilirsiniz. Daha önce de birçok balkon turum var. Terasta büyütmeyeceğim bunları. Bunlar hem iç mekanda hem dış mekanda çok güzel büyüyen türler. Aslında fazla yeri olmayan, yani güneş alan yeri olmayan, hem iç mekan hem dış mekanda büyütmek isteyen arkadaşlarımız için çok ideal türler telgraflar. Böyle bir salonunuzda sabah güneşi alan perde arkası, direkt güneşi almayan eğer bir yer varsa oraya konumlandırın. Çok güzel büyüyecektir. Pembe telgrafımın biri benim iç mekanda.
Pencereye bir köşe yaptırmıştım. Orada çok da keyifli. Dış mekandaki de keyifli. Yani hem iç mekanda hem dış mekanda büyüyebiliyor. Yeter ki aşırı soğuklara maruz kalmasın. Ziraidon da zaten hiç dayanmaz ama hava eksilere düştüğünde, hava ısısı düşmeye başladığında mutlaka korumanız gerekiyor. Aşırı soğuktan, aşırı sıcaktan, aşırı rüzgardan yaprak uçlarında kuruma mutlaka yapar. Eğer telgraf çiçeğinizin yaprak uçları kuruyorsa, dökülüyorsa, hatta çıkan çiçek tomurcukları dökülüyorsa mutlaka aşırı rüzgar alıyordur, aşırı güneş alıyordur ya da aşırı soğuğa maruz kalmıştır. Yani ani hava değişimleri çok etkiliyor telgrafımı. Şunu şuraya dikmek istiyorum. Farklı iki tür bir arada büyüsün. Bakın burada bir sürü havai kök de oluşmuş. Onları buduyorum. Korkmayın budamaktan. Telgraflar budanmaktan çok hoşlanıyor. Çünkü şunu sonra dikeyim. Çünkü bu onları kök yapmaya teşvik ediyor. Özellikle yeni aldığınızda kesinlikle o kökler seradan geldiği için budamanız gerekiyor. Şöyle dikeyim, altında bir şey mi var? Evet. Sulaması suya boğmayın. Toprağı kurudukça bol suluyorum. Ta ki saksı altından çıkana kadar suluyorum. Daha sonra toprağımın iyice kurumasını bekliyorum. Merak etmeyin, çok dayanıklı. Susuzluğa da çok dayanıklı, her şeye de çok dayanıklı. Ama dediğim gibi toprağın kurumasını bekleyin. Bol sulayın. Böyle üstten azıcık sulamayın hani. Bol bol sulayın. Bekleyin. O yeterli suyu zaten bünyesine çekecek. Özel bir vitamin kullanmıyorum. Toprağımda zaten solucan gübresi var, yanmış hayvan gübresi var. Benim toprağım oldukça geçirgen ve besinli olduğuna inanıyorum. Bu materyallerden dolayı yanmış hayvan gübresi, solucan gübresi toprağımı zaten yeteri kadar besliyor. Şimdi saksı değişimi yaptım. Bunlara hemen su vermeyeceğim. Yaklaşık 1-2 gün sonra su vereceğim ve mutlaka ilaçlayacağım. Hatta ilaçlayayım. Aslında unuttum. Değişim yaparken normalde kökleri de ilaçlıyorum. Bit ve mantar için hangisini istiyorsanız önce onu yapın. 15 gün sonra diğerini yapın. Şu an bunun içerisinde mantar ilacım var. Bununla ilaçlayacağım. 15 gün sonra da bit ilacı yapacağım. Çünkü bitlenmeye çok müsait. Bunu da unutmayın. Mantara da çok yatkın. Eğer yapraklarında ciddi kararmalar varsa, böyle üzerinde küllenme gibi, kararma gibi sorunlar varsa mutlaka sukulentiniz mantar olmuştur. O yüzden düzenli ilaç yapılmayı istiyor. Yani bağışıklık sistemi çok güçlü değil. Bu türlerin güçlü değil. Klasikler dediğim gibi bahçede her şartta büyüyor.
Böyle dostlar, bildiğim tüm bilgileri aktardım. Eğer sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına sorun, mutlaka cevaplarım. Yine gelişimlerini, bakımlarını, yerlerini detaylı bir şekilde paylaşacağım. Şimdi sadece saksılarını değiştirmiş olduk ve nereye koyacağımı söylemiş oldum. Böyle çok da güzel, çok da seviyorum. Dediğim gibi klasikleri almayacağım. İnşallah bulaşmam, daha doğrusu her yeri kaplıyorlar çünkü. Ama bu türleri böyle küçük küçük bulduğumda pazarda da bulabiliyorum. Aslında çok da bulunan türler bunlar. Ama bunlar her yere gelmiyor tabii. Pembe çok bulunuyor genelde şimdi. Bu beyaz çizgiler her zaman bulunamayabiliyor. Bulduğumda mutlaka alacağım dostlar. Sizlerle paylaşacağım. Hepinize sevgiler.